Hepinize sevgiler arkadaşlar. on üç on dokuz Temmuz haftası akrep ve yükselen akrep burçlarını konuşuyoruz. Ee, hiç şüphe yok ki arkadaşlar haftaya damgasını vuran etkileşim Merkür'ün retrosunun bitiyor olması. on üç Temmuz haftası itibariyle Merkür ileri hareketine başlıyor. Yengeç burcunda yapacak arkadaşlar bunu ve Ağustos ayına kadar da Yengeç burcunda kalacak. Ee, Merkür retro pozisyondayken son üç haftalık süreçte Ee, belki iletişimlerinizde bazı yanlış anlaşılmalar söz konusu oldu. Belki seyahatleriniz varsa bu süre zarfı içerisinde belki bazı sıkıntı ve sorunlarla, rezervasyon problemleriyle mücadele ettiniz. Belki bavulu kaybettiniz. Elektronikleriniz, aletleriniz bozuldu. Eski sevgililer hortladı geldi. Veya Yengeç Burcu sizin adınıza yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları veya yüksek öğrenimle alakalı bir takım e, gündemleri ve hukuksal bir takım e, e, gelişmeleri ifade eden bir alan. Dolayısıyla Merkür bu alanda retro olduğu için saydığımız alanlarda bazı takılmalar, bazı sorunlar, problemler, önceden çözülmemiş meselelerin pişip pişip önünüze gelmesi yönünde etkiler yaşadınız. Şimdi bu hafta itibariyle artık bu takılmış olan konular neyse buralarda daha hızlı randıman elde edebileceğiniz, ivme kazanabileceğiniz, daha yüksek verimlilik görebileceğiniz bir süre başlıyor diyelim. E, atıyorum üniversite sınavına girdiyseniz mesela tercih dönemi midir bilmiyorum şu sıralar ama hani mesela Merkür Retrosu'nun bitmesiyle gerçekten hani idealize etmiş olduğunuz yeri kazanabilmek veya onunla ilgili tercihler yapabilmek konusu oldukça rahat ve güvenli olacaktır sizler adına. E, bir seyahate çıkmayı planlıyorsanız gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz arkadaşlar rezervasyonu planları. Veya yurt dışı yabancı ortaklı bir yerde hani bir takım iş görüşmeleri yapıyorsunuz belki şu anda. Burada da artık hani e, o takılmış iş görüşmesinin çözülmesi ve artık o son imzanın, kontratın imzalanması durumu söz konusu olabilir. Medya iletişim, yayıncılık işleriniz varsa belki buralarda bir takım projeler üretiyorsunuz. Bununla ilgili de artık hani e, daha e, verimli bir döneme giriyor olduğunuzu söyleyebilirim. Salı ve çarşamba günlerinden biraz bahsetmek lazım. Burası biraz netameli günler arkadaşlar. Özellikle salı gününde e, Mars ve Şiron Koç burcunda kavuşum gerçekleştirecek. Şimdi Mars zaten savaşçı bir gezegen. Akrep burcunda yöneten gezegen aynı zamanda. E, dolayısıyla hani risk almak, cesaret göstermek, harekete geçmek konusunda biraz sabırsızlık e, ortaya koyabiliyor. Şironsa yaralandığımız, yara aldığımız, şifaya ihtiyaç duyduğumuz konuları gösterir arkadaşlar. Mars gibi e, biraz netameli bir gezegenin e, Şiron'la kavuşumu aslına bakarsanız e, öncelikle fiziki anlamda yaralanmalara dikkat çekiyor. E, özellikle salı günü civarlarında hani pazartesi olur, çarşamba olur, hani bu etkinin e, aktif olduğu dönemlerde fiziksel anlamda yaralanmalara dikkat etmemiz gerekiyor özellikle. Sağlığımıza çok çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Diğer taraftan bu alan sizin iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri ifade eden bir alan. Mars Şiron'un burada kavuşum gerçekleştiriyor olması, rekabette olduğunuz kişiler varsa agresyonu aşırı seviyelerde yükseltebilir, kavgalara varabilir arkadaşlar. Burada ağzımızdan çıkanı kulağımızın çok çok iyi duyması gereken bir zamanda olduğumuzu unutmayalım. Çünkü orada bir duygusal yaralanma ya da artık hani inceldiği yerden kopsun ya anlayışı biraz bizi böyle zorlayabilir, biraz zarara uğrayacağımız veya daha sonrasında ya keşke yapmasaydım diyebileceğimiz şeylerin içine bizi sürükleyebilir. Biraz daha böyle sakin kalmaya çalışmamızda fayda var. Salı günü yine e, Güneş ile Jüpiter karşıt pozisyonda yer alacak arkadaşlar. Güneş Yengeç Burcu'nda, işte Merkür'ün ileri harekete başladığı alanda. E, Jüpiter ise Oğlak Burcu'nda arkadaşlar. Burası daha ziyade yakın çevre, iletişimler, eğitimler konusu veya hani kendinize ait özel bir takım yetenekleriniz, projeleriniz varsa bunu biraz pekiştirdiğiniz bir alan. Şimdi her ikisi karşıt pozisyondayken Jüpiter sonuçta iyicil bir gezegen. Yani hani Güneş ile Jüpiter karşıtlığı çok çok büyük bir zarar e, vermez ama e, gerçeklerin tam olarak farkına varamamayı beraberinde getirir. E, Kendimize aşırı güven duymayı beraberinde getirir. Bir işe girişeceksek, bir şeylerle ilgili risk alacaksak çok iyi ince hesaplar yapmadan, çok iyi düşünmeden çat diye o işin içine girmeyi verebilir. Daha sonrasında iyi planlanmadığı için e, o kendimize duyduğumuz aşırı güven, gurur, ego, kibre varabilir arkadaşlar. Geri adım atmayı zorlaştırabilir. Bu da bizi finansal anlamda bir takım sıkıntılara sürükleyebilir. Biraz dikkatli olmamız gereken bir süre e, süreçteyiz. Karşımıza çıkabilecek yeni iş ve projelerde e, hemen atlamadan üstüne biraz böyle enine boyuna o işi değerlendirmemiz, tartmamız çok daha doğru olacaktır. Çok daha uygun olacaktır. Çarşamba günü Güneşle Plüton karşıt pozisyonda yer alacak. E, bu da tam olarak e, aşırı hırs ve tutkuyu beraberinde getiriyor arkadaşlar aslına bakarsanız. Karşımızdakilere zorla istediklerimizi kabul ettirme ve biraz da çıkarlarımız doğrultusunda güç savaşlarını sürdürme eğilimi göstermemize sebep olur. Özellikle yakın çevre alanımız arkadaşlar burası. Yakın çevremiz, yaşadığımız muhit, e, şehir, mahalle, e, buralarda diyalogta olduğumuz kişilerle e, tavırlarımıza dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. E, kendi arzularımız ve isteklerimiz doğrultusunda onları zorla yönlendirmeye çalışmak yönünde bir etki verebilir. E, bu karşıt pozisyonda gerçekleştiği için bu etki kopmalara yol açar arkadaşlar. E, burada çünkü ya benimsin ya kara toprağın anlayışı ön plana çıkıyor aslına bakarsanız. Yani bunu e, tamamıyla aşk olarak söylemiyorum. Üzerinde çalıştığımız iş ve projeyle ilgili de aşırı inatlaşmaları ve hani inceldiği yerden kopsun halini ve tavrını ön plana çıkartır. Biraz daha sakin kalmaya, sakin geçirmeye çalışmamız gereken bir süreç olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Ee, özellikle salı ve çarşamba günlerinde bu etkiler hakimken. Ee, hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.